Aslan kardeşim.
Tamam, süper. Çok teşekkür ederim.
Gel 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 böyle böyle bak hemen ne alçak gönül. Gel sana burasını ayırdık gel. Gel ay ağzına sağlık.
Ay,
Vallahi. Sahneye çıkacaksın diye sarılamıyorum kusura bakma ya.
çok özledim seni.
Konuklarımıza toplu bir alkış alalım efendim şöyle. Ya önce gerçekten e, size çok teşekkür ediyorum. Sevgililer Günü önemli bir gün. Yani buraya gelmiş olmanız çok değerli. Hadi benim zaten işim geliyorum. E, hani bir şey de yok zaten geliyorum. Onun için de bir sıkıntım da yok. Adam e, kaçta çıkacaksın sahneye?
Yani ikiye doğru çıkacağım işte. Bir buçuk ikide çıkacağım.
İkiye doğru. Yani bir buçukta buradan ayrılman lazım.
Yani bir çeyrek olsa iyi olur.
Belki de bir çeyrekte ayrılman lazım.
İyi olur.
İşte programın ortasında gidecek yani. Hani bayağı bir, bir sağ olsun e, dedi ki abi hani geleyim ama çıkmam dedim istediğin zaman ne zaman istersen. Ama bugün seninle tabii çok daha acayip güzel oldu. Teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Bu özel günde beni davet ettiğin için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Hmm.
Sağ olun.
Aynı şekilde e, Murat şu anda çalışıyor.
İstanbul dışında çekimde.
İstanbul dışında çalışıyor.
Hı hı.
Nerede?
Bolu'da.
Bolu'da film çekimlerinde. Konuştunuz mu bugün?
Konuştuk.
Konuştu. Sevgililer Günü'nü kutladı.
Günümüzü kutladık, kapattık.
İşte bu işlerin içinde olunca da ya setim var ya bir şeyim var. Sevgililer Günü'nde zaten illa çalışıyorsun yani.
Evet, özel günlerin hiçbirini kutlayamıyoruz neredeyse.
Hiçbirisine.
Yani yüzde doksanını kutlayamadık.
Hiçbir Sevgililer Günü'ne denk gelemediniz mi daha Murat'la? Ha?
Yani gelmişizdir yedi senede bir iki kere, o kadar. Onun haricinde ya ben sette oluyorum ya o sette oluyor.
E yani en azından kalpler bir diyelim madem öyle. Sevgili Mustafa e, da e, Sevgililer Günü'nde eşin.
Çocuk bakıyor. <laughs> Evden selam ederim bu arada.
Ha! Abi evet.
Yeni evladı oldu.
Evladı oldu.
Evet.
Nasıl? Sevinçli.
Ah, Ahmet Kaan niye
Sevinçli.
Evet.
söylemiyorsun? Ben demin resmini gördüm. Allah nazarlardan saklasın. Ne
Eyvallah, sağ ol abi.
Kaç aylık oldu?
kadar oldu? Bir buçuk ay.
Ee, iki aylık oldu.
İki aylık oldu.
Ha, tamam.
Nasıl abi? Baksana kahkahana vurmuş yani hani keyiften ha?
Heyecanlı heyecanlı çok güzel. Aman. Allah Rabbim isteyen herkese nasip etsin yani.
Vallahi.
Herkesin, cümlemizin evladını Allah korusun.
Harika. Nasıl geçiyor peki? Yani hani evde durumlar nedir?
Osuruk sesine sevinir olduk. <laughs> Çok affedersiniz ama.
<laughs>
Yani bu artık yaşamsal, yani çünkü sevinçle yani evin içinde oturup böyle bekliyoruz.
Çocuk gaz çıkarttı diye yani böyle sevinçle yani.
Hadi, hadi oğlum hadi be.
Zart ediyor. Allah!
Ay gitti. Ay.
İşte bu ses. Ay Allah'ım ne önemli ya.
Yani
Harika. Sen bugün nasıl geçti Sevgililer Günü? Bir sürpriz müpriz bir şey oldu mu hanıma? <laughs>
Çocuk verdim diyormuşlar.
evdeydik biz işte, <laughs> oturuyorduk.
Peki. Peki tamam deşmeyeceğim konuları ama biraz sonra yeniden geleceğim o konuya. Abla sen niye buradasın?
Ben hem sevgiliyi sattım hem babanın doğum gününde babayı sattım ki adam elli beş yani.
Vallahi de.
Ne yap? Nerede olayım?
Sevgilin var ama da yani bugün beraber değilsiniz öyle mi?
Evet.
Evet peki. Sana da mutluluklar, <laughs> mutluluklar diliyoruz. Çok e, aslında değerli bir gün e, ama sevgilisi olmayanlar için... Ha?
Olana değerli.
İşte ona sevgilisi olmayanlar için de elli bin tane bahanenin üretildiği bir gün. Ne abi ne sevgililer günüymüş ya. Yok da onun için. Olsa söyler misin böyle bir lafı yani?
Ya olsun yani en, en azından olanlarla olanları görüp mutlu olmak lazım. Yanında sevdalısı olan var mı?
Neyi olan?
Sevdalısı.
Sevdalı.
Yani işte yani sevgili demiyorum ben, sevdalı diyorum da. O lafı daha çok seviyorum ben. Sevgiliden daha güzel.
Bayağı Yunus Emre geldi yani hani böyle sevdalısı olan var mı diye ya.
Sevdalı ama sevdalı güzel.
Yanında yavuklusu olan var mı?
O değil.
Sevdiceği olan var mı yanında? Sevdiceği olan.
Ama sevdalı güzel bir laf değil mi ya?
Sevdalı güzel laf. Var mı sevdalısı olan? Evet, sevdalısı olan varmış.
Yok kadar yani. Yalnız olanlar el kaldırsın.
Abo.
Çok matah bir şeymiş gibi kaldırmayın arkadaşlar ellerinizi.
<laughs>
Tabii canım sevinçten kaldırıyorlar ya demin de.
<laughs>
Demin de aynı şeyi yaşadık yani. Bir kağıt sorusu yaptık bugün biz onlara da. Ee, dedik ki e, kağıtta sevgilinizin e, yeni sevgilisine bir mesaj verseniz ne mesaj verirsiniz diye. E, kağıtta, a, pardon pardon özür dilerim özür dilerim. Geçen, geçen haftanın, geçen haftanın sorusuydu, özür dilerim. Ama burada duruyor, bir onları okuyacağım. Sevgilinizin eski yeni sevgilisine, sizden ayrılan sevgilinizin, eski sevgilinizin, eski sevgilinizin yeni sevgilisine bir mesaj vermiş olsanız ne mesaj? Sokak röportajı var değil mi bunun? Bunun yok mu sokak röportajı? Peki. Çok enteresan şeyler geldi. Bir onları çok hemen kısaca geçeyim. Eski sevgilinizin yeni sevgilisine ne mesaj verdiniz diye. Demiş ki doksan derecede yıkamayınız, narin yıkama yakınız, yapınız. doksandan golü atıp e, sana da tekmeyi atıp gidecek tatlım demiş. Sen sonrakine ne diyeceksin demiş. Bu çok güzel ya. Eski sevgilimin yeni sevgilisine sesleniyorum. Serbest bırakma, geri dönüyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.